Selamlar arkadaşlar, ben Furkan. Ee, bugün Lightborn, Açık Göz üç ve Kordog'u arkadaşımız, ee, arkadaşlarımız arkadaşlık davetlerimi kabul etmişler. Ben de onların kasalarını kabul ettikleri için ee, atalım hemen hızlıca. Onu da video olarak atayım dedim kanalıma. Niye böyle diyorum bilmiyorum. Evet, hemen atalım arkadaşlar. Siz de görün. Lityum kasası kazanmışlardı benden bir önceki videomda. E, hepsine de tekrardan teşekkür ediyorum. İnşallah hepsinin içinden güzel şeyler çıkar. Böyle atalım. Çok beklettik zaten. Evet. Atalım bakalım. Önce Lightborn'u atıyoruz. Önce Lightborn. Tamam, atalım. Hayırlı olsun Lightborn. Ürün başarıyla satın alındı diye Lightborn'a gönderdik. Şimdi açık göz üçe atalım bakalım. Şöyle şöyle yapalım. Bu arkadaşa da atalım. Lityum kasası bir adet. Hayırlı olsun. Ve son kalan Kordog'u arkadaşımız da, da atalım. Ee, inşallah dediğim gibi içinden istedikleri güzel şeyler çıkar. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Ee, tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, videoma ilgi, alaka, destek, yorum yaptığınız için. Ee, bir başka videoda görüşürüz. İyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.